Evet, şimdi bir tane elektronik hassas tornavidamız var. Xiaomi'den aldık. Malezya Xiaomi'den aldım. Bunun açılış videosunu yapıyoruz. Şöyle hemen şuradan bir keselim ya da şu boylu boyunca açalım. Evet. O şarj cihazı çıktı. Şöyle bir kitapçığı var. Güneş da şarj adaptörüne bakalım. Ha, ince, çok da öyle. Ha, Xiaomi'nin standart şarj kablosu, şarj. İçinde başka ne var? Kitapçıkları falan var. Başka bir şey yok. Cihazı açalım. Hmm, şöyle bir bandaj yapmışlar. Kağıt sandım da kağıt değilmiş. Sert bir kağıtmış. Ha, şöyle kilitli bir mekanizması var. Oo, çok iyi, çok kaliteli. Açmamız lazım. Bir de açalım. Şöyle. Hemen bir tane takalım. Odaklamasını bekliyorum. Geri, ileri, sağ, sol. Sola çevirdi. Bu da sağa çeviriyor. Güzel, kullanışlı. Gayet de sağlam, sert.